Sevgili çocuklar, kişi zamirlerinden sonra sıra geldi işaret zamirlerini öğrenmeye. İşaret zamirleri varlıkların yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir. Nelerdir bunlar? Tekil olanları bu, şu, o. Çoğul olanları bunlar, şunlar, onlar. Şimdi nesneler bana yakındaysa bu veya bunlar zamirini kullanıyorum. Nesneler benim birazcık uzağımdaysa şu veya şunlar zamirini kullanabiliyorum. Eğer nesneler bana artık bayağı bir uzaktaysa o veya onlar zamirini kullanabilirim. Peki örneklerimize bakalım. Bunu cebine koyar mısın? Şimdi bunu cebine koyar mısın dediği yakında olan bir nesne, belki bir kalem. Bunu cebine koyar mısın? Kalem demiyorum da ne diyorum? Bu sefer bunu kelimesini kullanıyorum. Yani ismin yerine kullandığım için bu nedir? Bir işaret zamiridir. Şunu çekmeceme kim koydu? Şunu, bana biraz uzakta olan bir nesneden bahsediyorum ama nesnenin adını söylemiş miyim? Hayır, nesnenin adını söylememişim. O halde bu da nedir? Bir işaret zamiridir. Onları temizleyip verir misin? Onları temizleyip verir misin? Biraz daha uzağımdaki bir nesne ve bu nesne çoğul nesneler. Nesneler çoğul. E, kelimemde ne? Onları. İsim olmadığı halde onun yerini tuttu. Bu da benim işaret zamirim. Şunlar en sevdiğim eşyalarım. Şunlar en sevdiğim eşyalarım. Yine nesnelerim çoğul, bana biraz uzakta. Kelimem şunlar. Sevgili çocuklar, işaret zamirleriyle ilgili önemli bir detay var. Bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Çünkü soruların içinde ayırırken en çok aslında bunu kullanacağız. Ee, çok da önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu şu o sözcükleri eğer ki bir ismin önüne geliyorsa ve onu niteliyorsa o zaman bu işaret sıfatıdır. Bir ismin yerine kullanılıyorsa işaret zamiridir. Şimdi ne demek istediğimi örnek üzerinde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi cümleme bakıyorum. Bu filmi çok severim. Şimdi çocuklar bu, bak, filmi. Burada ne var? Bir isim var. Film bir isim. Bu filmi, filmi işaret ediyor. Dolayısıyla bu ne oluyor? İşaret sıfatı oluyor. Bu bir sıfat. Neden? Çünkü ismi niteliyor.
Buraya bakalım. Bunu çok severim. Ha, burada bak filmden bahsetmiş mi? Hayır. Filmin yerine ne demiş? Bunu. Film kelimesi hiç geçmiyor. Ve ardından da bir isim gelmiyor. O halde bu nedir? İşaret zamiridir. İşte buradaki zamir. Bak burada ne var? Bu filmi. Filmi işaret ediyor. Yani bir isimden önce gelmiş. Bu filmi işaret ederek gösteriyor. Buradaki hali işaret sıfatı. Ama burada ne demiş? Bunu çok severim. Bunu dediği şey filmin yerine kullanılmış bir kelime. Dolayısıyla ne oluyor? İsmin yerine kullanıldığı için işaret zamiri oluyor. Şu çocuk çok cömerttir. Şu çocuk. Ne yaptı? Şu çocuk. Çocuğu işaret ediyor. Bakın burada bir isim var. O zaman şu kelimesi ne oldu? İşaret sıfatı oldu. Peki nasıl zamir olurdu? Şu çok cömerttir. Ha, çocuk kelimesini kullandı mı? Hayır, çocuk kelimesini kullanmadı. Çocuğu kasteden hangi kelimeyi kullandı? Şu. Çocuğu kullanmadı. Yani onun yerine kullandığı için bu da nedir? İşaret zamiridir. Çocuklar bunu e, unutmamamız gerekiyor. İşaret zamirlerinde arkasından isim geliyorsa, bir ismi niteliyorsa sıfat oluyor. Ama bir ismin yerine kullanılıyorsa o zaman zamir oluyor. Lütfen bunu karıştırmayalım. Çocuklar bir önemli konumuz daha var. O ve onlar sözcükleri hem işaret zamiri hem de kişi zamiri olarak kullanılabilirler. Peki bu durumları da bir inceleyeceğiz. Şunu altını çizelim. Hem işaret zamiri hem de kişi zamiri olarak kullanılabiliyorlar. Hangi sözcüklerim? O ve onlar. Şimdi bakalım örnekte inceleyelim. O çalışkan bir çocuktur. Şimdi burada o dediği bir kişi. Yani buradaki o bir kişinin yerine kullanılmış. Yani buradaki hali kişi zamiri. Onlar en samimi arkadaşlarımdır. Onlar dediği birden fazla insandan bahsediyor. Bunlar birer kişi. Dolayısıyla bu da nedir? Bir kişi zamiridir. Peki buradaki halleri ne? Burada üçüncü tekil şahıs. Burada ise üçüncü çoğul şahıs. Burada tekil olarak kullanmış bir çocuktan bahsediyor. Burada ise birden fazla çocuktan bahsediyor. E, dolayısıyla da nedir? Çoğul halidir. O ve onlar burada kişi zamiri olarak kullanılmış. Şimdi bakalım işaret yoluyla nasıl kullanıyoruz? O en sevdiğim şemsiyedir.
Burada bir kişinin yerine kullanmamış çocuklar. Burada şemsiyeyi kastederek işaret etmiş. O dediği nedir? Şemsiye. O zaman ne zamiri olarak kullanıldı burada? İşaret zamiri olarak kullanıldı. İşaret zamiri diyoruz. Bir de çoğul haline bakalım. Onları kitabın arasına koydum. Onları diye bahsettiği şey bir kişi mi? Hayır, bir kişi değil. Burada da yine işaret zamiridir. Fakat buradaki hali nedir? Çoğuldur. Bir önceki örnekte o tekil işaret zamiri olarak kullanıldı. Burada ise çoğul halinde kullanıldı. Bunu da birbirine karıştırmayalım. Şimdi çocuklar, e, konuyu biraz pekiştirmek için birkaç tane alıştırma yapalım. E, sen bu kitabı okudun mu? Şimdi cümlemizde bir zamir var. Önce bunu bir bulalım. Hangisi olabilir? Evet, sen. Sen bu kitabı okudun mu? Şimdi sen burada nedir? Kişi zamiri. Evet, bir insanın isminin yerine kullanılmış. Kişi Z nokta yazdım. Burada bir kelimem daha var. Bu kitabı. Bakın bir isimden önce gelmiş. Evet, işaret ediyor bu, şu, o. Evet, bir işaret var burada. Ama bu kitabı dediğine göre bu nedir? İşaret sıfatıdır çocuklar. İşaret sıfatı. Buradaki bu işaret sıfatıdır. Devam edelim. Bu babama ait. Bu babama ait. Ne yaptım? Bir nesneyi işaret ediyorum. Nesnenin adını söyledim mi? Söylemedim. Onun yerine ne dedim? Bu. O zaman buradaki benim işaret zamirim ismin yerine kullanıldığı için. Peki devam edelim. Şunları arkadaşım için aldım. Şunları arkadaşım için aldım. Yine nesneler var, birden fazla, bunlar çoğul. Ama o nesnelerin ismini söylemediğim için şunları kelimesi burada nedir? Yine işaret zamiridir. Siz geziye gittiniz mi? Siz. Şimdi siz dediği burada birden fazla insan var. Geziye gittiniz mi diye soruyor ve insanların ismini söylememiş. O zaman bu nedir? Şahıs, yani kişi zamiridir. Kişi zamiri. Bu kalemler senin mi? Bu kalemler. Bak şimdi kalemleri kullanmış. Yani kelimemden sonra isim var. Bu kalemler. Kalemleri işaret ediyor. Böyle olduğunda zamir oluyor muydu? Hayır. Kalemleri söylememesi gerekiyordu. Deseydi ki bu senin mi deseydi o zaman zamir olacaktı. Ama bu kalemler derse bu ne oldu? İşaret sıfatı oldu. Ama bu cümlede bir şey var. Bu kalemler senin mi? Sen. Karşımdaki kişinin adını söylememişim. Onun yerine ne demişim? Sen demişim. Hatırlayın, ben, sen, o.
İkinci tekil şahıs var burada. İşte bu kişi zamiridir çocuklar. Bir insanın isminin yerine kullanıldığı için zamir. Burada ise bir ismi işaret yoluyla nitelediği için sıfat. Umarım faydalı olmuştur.